Merhaba arkadaşlar, video dershane nokta com'un Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Bu ilk dersimizde Türk Edebiyatı tarihi hakkında ya da edebiyat dönemleri hakkında bilgi vereceğim sizlere arkadaşlar. Edebiyat dönemleri hakkında bilgi vermeye çalışırken öncelikle bir e, tasnif aşaması gerekiyor ki akılda kalması daha sağlıklı bu şekilde. İlk önce e, bir ayıralım arkadaşlar. İlk dönem İslamiyet öncesi, ardından İslamiyet sonrası ve Batı etkisi. İslamiyet öncesi edebiyatımız başlangıçtan on birinci yüzyıla kadar gelişen edebiyatımızdır ki yazılı ve sözlü edebiyat olmak üzere iki ayrı dönemde gelişim çizgisini sürdürmüştür. Ardından İslamiyet sonrasındaki edebiyatımız ise on birinci yüzyıldan on dokuzuncu yüzyıla kadar gelişen edebiyatımızdır. Divan edebiyatıyla başlayan bu dönem halk edebiyatıyla gelişim içerisine girmiştir. Halk edebiyatında da yine anonim tarzı halk edebiyatı, aşık tarzı Türk edebiyatı ve tekke edebiyatı ya da dini tasavvufu halk edebiyatı olmak üzere üç ayrı dönemde gelişim çizgisini sürdürmüştür. Ardından gelen Batı etkisindeki Türk edebiyatı ise on dokuzuncu yüzyıldan günümüze kadar gelişen Türk edebiyatıdır. Tanzimat dönemiyle başlamıştır. bin sekiz yüz altmış ve bin sekiz yüz doksan beş yıllarını kapsamaktadır. Ondan sonra Servet-i Fünun edebiyatı gelmektedir ki bu da bin sekiz yüz doksan beş ve bin dokuz yüz bir yıllarını kapsamaktadır. Ardından yirminci yüzyıl Türk edebiyatı ve Cumhuriyet edebiyatı, yani günümüz edebiyatına kadar. yirminci yüzyıl edebiyatı içerisinde de farklı edebiyat akımları, bir takım yenileşme çabası içerisine gelen edebiyat grupları vardır. İlki Fecrati Edebiyatı'dır arkadaşlar. Bu da bin dokuz yüz sekiz ve bin dokuz yüz on bir yılları arasını e, kapsamaktadır. Ardından Milli Edebiyat dönemi gelmektedir ki bu da bin dokuz yüz on bir ve bin dokuz yüz yirmi üç yıllarını kapsamaktadır. Ardından Cumhuriyet Edebiyatı bin dokuz yüz yirmi üç ve günümüz edebiyatıdır. Şimdi bu dönemleri ayrıntılarıyla biraz inceleyelim arkadaşlar. İlkinin İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı olduğunu söylemiştik. Yazılı edebiyat ve sözlü edebiyat olmak üzere iki ayrı dönemde incelemiştik. Özellikle e, Türk Edebiyatı açısından bu dönem oldukça önemlidir. Çünkü tamamıyla milli nitelikler taşımaktadır bu edebiyatımız. E, genellikle aşk, kahramanlık, tabiat, doğa gibi konular işlenmiştir bu edebiyatımızda. E, ilk dönem sözlü edebiyat olduğunu söylemiştik. Sözlü edebiyatımız da e, Türklerin özellikle e, yazıya geçmediği dönemi kapsamaktadır. E, bu dönemin başlıca özelliklerini söyleyecek olursak arkadaşlar, en önemli özelliği anonim olması, ardından aşk, tabiat, doğa gibi konuların işlenmesi, nazım biriminin dörtlük olması, hece ölçüsünün kullanılması gibi özellikler İslamiyet öncesindeki sözlü edebiyatın belli başlı özellikleridir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İslamiyet öncesi sözlü edebiyatın belli başlı ürünleri şunlar: Koşuk, sav, sagu ve en önemlisi destanlar arkadaşlar. Koşuk arkadaşlar, sığır adı verilen av törenlerinde lirik olarak söylenen doğa şiiridir. Kopuz eşliğinde söylenir ve halk edebiyatındaki koşmaya benzer. Savlar da arkadaşlar günümüzdeki atasözleridir. Sagular ise yu adı verilen cenaze törenlerinde söylenen ağıtlardır. E, halk edebiyatında da ağıt olarak nitelendirilen sagular divan edebiyatında mersiye adını alır. Destanlarında en önemli ürünler olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Milli bir nitelik taşır destanlar. En önemli özellikleri ise şunlardır: Anonim olması, manzum olması, olağanüstü olaylar ve kişilerin yer alması ve zamanla değişikliğe uğraması. Evet arkadaşlar, destanların en önemli özellikleri bunlardır. Destanlar oluşumları açısından ikiye ayrılmaktadır arkadaşlar. Doğal destanlar ve yapma destanlar. Peki nedir doğal destanlar? Özellikle millet hayatında ya da toplum hayatında derin izler bırakan bir takım olayların kuşaktan kuşağa aktarılarak günümüze gelmesi. Nedir en önemli doğal destanlar? Hepimizin yakından bildiği Oğuz Kağan, yani Türk destanı. Ardından <clears throat> Yunan destanı, İlyada ve Odise. Hintlilerin Ramayana, Kalevala, Fin destanı. Bunların dışında Şehname, yine İran destanlarından ve son olarak da Gılgamış, Sümer Destanı olarak sıralayabiliriz arkadaşlar. Belli başlı doğal destanlar, en önemli doğal destanlar bunlar arkadaşlar. Geçelim yapma destanlara. Yapma destanlar nedir arkadaşlar? Yapma destanlar yakın çağda ya da günümüzde oluşan bir takım olayların bir saz şairi tarafından destan kurallarına bağlı olarak anlatılması. Az önce de zaten destan kurallarının belli başlı destan özelliklerinin neler olduğunu söylemiştik zaten. Peki en önemli yapma destanları sıralayalım arkadaşlar. Üç Şehitler Destanı, Fazıl Hüsnü Dağlar, İlahi Komedya, Dante'nin, Çılgın Orlando, Aristoteles'in arkadaşlar ve son olarak da Kurtarılmış Kudüs, Taso'nun önemli yapma destanıdır. Evet arkadaşlar, şimdi de İslamiyet öncesi ve İslamiyet sonrası Türk destanları nelerdir? Bunları sıralayalım. Neden bunları sıralama gereği duyuyoruz? Çünkü sınavlarda karşınıza çıkabilmektedir. Nitekim geçmiş yıllarda da bu tür sorular çıkmıştır arkadaşlar. Destan verilip içeriğinin ne olduğu sorulabilmektedir. İslamiyet öncesi Türk destanları arkadaşlar dört tanedir. Bunlardan ilki Saka Türklerine ait destanlar. Alper Tunga ve Şu destanı. İkincisi Hun Türklerine ait destanlar. Oğuz Kağan destanı. Üçüncüsü Göktürklere ait destanlar. Bozkurt ve Ergenekon. Ve son olarak dördüncüsü Uygur Türklerine ait destanlar. Bu da Göç ve Türeyiş destanı.
Şimdi de biraz da bunlardan, bunların içeriğinden bahsedelim arkadaşlar. İlkinin Saka Türklerine ait destan olduğunu söylemiştik ve ilki Alper Tunga destanıydı arkadaşlar. Saka hükümdarı Alper Tunga'nın yapmış olduğu bir takım mücadeleler, savaşlar anlatılmaktadır. Ardından Şu destanı gelmektedir. Yine Saka hükümdarı Şu'nun İskender'le yaptığı bir takım mücadeleler, savaşlar anlatılmaktadır. İkinci destanlarımız ise Hun Türklerine ait destandı arkadaşlar. İlk, birincisi zaten Oğuz Kağan destanı. Oğuz Kağan, Hun hükümdarı Oğuz Kağan ya da Metehan'ın yapmış olduğu mücadeleler ele alınmaktadır. Göktürk destanlarından Bozkurt destanında ise arkadaşlar Türklerin bir dişi bozkurttan türeyişleri ele alınmaktadır. Ergenekon destanında ise Türklerin Ergenekon'dan çıkışları anlatılmaktadır arkadaşlar. Uygur Türklerine ait destanlar ise Göç ve Türeyiş'ti. Göç destanında Türklerin e, Uygur'dan göçüşleri ele alınmaktadır. Türeyiş destanında da yine Bozkurt destanında olduğu gibi Türklerin bir dişi kurttan türeyişi ele alınmaktadır.